Ne garip. Doğup büyüdüğüm, hayatımı geçirdiğim ev artık bizim değil.
Kendi evimizde misafiriz. Ben odama gidiyorum çocuklar.
Çok bunaldım. Sanki nefes alamıyorum. Merhaba Feride. İyi değilim. Sana ihtiyacım var. Görüşebilir miyiz? Tamam, geliyorum.
Cem! Ne oldu sana?
Aşağılık adamlar evime girdiler. Bütün geceyi böyle geçirdim. Ellerim uyuşmuş. İyi ki uğradın. Yoksa kim bilir daha kaç saat bu vaziyette oturacaktım. Evde olduğumu nereden bildin?
Ee, toplantıya gelmeyince şüphelendim. Bir bakayım dedim.
Sen otur, ben geliyorum.
Kızım, bolca koysana kıymasını.
O zaman kapatması zor oluyor anne.
Vallahi beğenmezlerse senden bilirim ona göre.
Ay tamam anne ya.
Ben de mantı yapacağım.
Ya.
<laughs> Öyle mi?
Bana yardım etmek ister misin? Bak şimdi, böyle çapraz yapıyorsun. Sonra da ucunu birleştiriyorsun.
Tamam.
Ah. Ay.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz çocuklar.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Hayırdır, mantı mı yiyoruz akşama?
Hmm.
Evet.
Ne bu halin böyle?
Ne varmış halimde?
Un çuvalına düşmüş gibisin. Yüzünü gözünü görmedin mi hiç?
Aa, rahat bırak kızımı Yılmaz.
Bak dayı.
Sen de mi yardım ediyorsun dayıcığım?
Evet dayı.
Ee, peki bu sanat şaheseri senin eserin mi? Peki bu mantı mı sümüklü böcek mi?
Sümüklü böcek.
Aman oğlum. Benzetecek başka bir şey bulamadınız mı?
Al dayıcığım. Feride nerede?
Dışarıda. Biraz dolaşıp gelecekmiş.
Otursana aynalı.
İyi böyle.
Çok üzüldüm Ömer. Keşke elimden bir şey gelse.
Yanımda olarak zaten çok değerli bir şey yapıyorsun.
Peki şimdi ne olacak? Nerede kalacaksınız?
Bilmiyorum. Bir an çocukluğuma döndüm sanki. Filiz'le bahçede koşup oynadığımız günlere. O evde o kadar çok anım var ki. Her köşesinde. Nasıl bırakıp gideceğim bilmiyorum.
Ne olur bu kadar umutsuz olma. Geleceğin neler getireceği belli mi olur? Belki bir gün evinize geri dönersiniz.
Kim bilir? Belki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan.